Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün sizlere Brawl Stars'ta bedava elmas taktiğini göstereceğim. Bu arada arkadaşlar yanımda kardeşim var. Arkadaşlar kardeşime yepyeni bir kanal açacağım. O kanala da sağ üstteki linkten gidebilirsiniz. Sağ üstteki linkten kardeşimin yepyeni kanalına gidebilirsiniz. Yeni kanal açıyorum sana. İster misin?
Hı hı.
Kendi videolarını oraya atacaksın. 10 dakika boyunca kabul etmeyeceğim yani. Tabii. Evet, pardon, seni kabul etmem lazım. Sen de dur. Bekle. Ben seni davet edeceğim. Kabul et. Nasıl olduğunu anlatacağım. Önce biraz maç girelim. Bir iki maç girelim. Maçta anlatacağım ben bunları. Ben Emz alacağım. Şöyle da bakayım. Tamam.
Ben de bir gün emza alırız inşallah bana.
Tamam. Arkadaşlar bu arada kulübümüzü tanıtayım. Kulübe katılmak isteyenler Hıyar Sports. Ben bu kulüpte başkan yardımcısıyım. Başkanımız Slenderman.
Ben?
Hı?
Ben?
Sen üyesin.
Ya biri başka yardımcısı yapsana ya.
Hayır. Her neyse bir iki maç atarken ben size anlatacağım arkadaşlar. Taş çekmek için özel bir kod var. O kodu gireceğim. Bu arada arkadaşlar yeni bir çekiliş yok.
Yanlış girmişiz.
Onu gireceğiz. Arkadaşlar bu arada çekiliş yapacağım. Sen kırdın hepsini. Arkadaşlar bu arada yepyeni bir çekilişimiz var. Çekilişe katılmak isteyen. Ben tekte alıyorum zaten.
<laughs> Oo, 1300 1300 vurdum.
Tamam, öldü Crow.
1300 1300.
Ultim var.
Benim de ultim bu. Benim ultim dolunca.
Ha.
Aynen o zaman.
Evet, o zaman çok işe yarar.
Ama ultim ha, neredeyse dolacak.
Oo, beni kesecekler. Dur, oynayamadım.
Ben öldüm. Vallahi ben öldüm.
Ben öldüm.
Oo, Crow falan maymun.
<laughs> Durduk yere -5 yedik ya.
Eksi 4 yedim ben.
Ben -5 yedim.
Çok güçlü.
Dur, kasmamız lazım bunu. Neyse arkadaşlar ben burada anlatmaya devam edeyim. Ben tik alıyorum bu arada. Ya da Pem'e alacağım ben.
Maça girin maça.
Ha?
Maç maç.
Yok. Arkadaşlar şu şekilde o kodu giriyorsunuz ve girdiğiniz anda böyle yarım saat bir saat sonra size işte kaç taş çekmek istediğinizi oraya yazma kısmı var. Kaç taş çekmek istediğinizi oraya yazıyorsunuz. Ve ne kadar taş istiyorsanız o kadar taş size veriyor. Yani bu Supercell'in bir bug'ı herhalde. Bunu bilmiyorum. Ben de daha yeni öğrendim bunu. Aa, bu noob. Bu noob. Dur.
Nasıl alırsın sen?
Sen şuradan sıkıştır. Aşağıdan sıkıştır. Ben çekmem şuradan bunu.
Nerede ki bu çocuk adam? Doğdu bile arkadaşlar. Aldım. Dur iki alayım geleyim ben.
Ha.
Çok güzel ki de.
Dur şu ben Penny keseceğim.
Nerede lan bu iki yük?
Burada da var daha.
Neredesin? Gel, ortadayım ben. Taretimi atacağım.
Tamam dur. Sen atabilirsin.
Attım ben buraya. Tarete gir, tarete gir.
Beni al. Ah.
Dur ben. Kestiler tareti. Gel gel, uzaklaş şuradan.
Tamam.
<clears throat>
Şeli'yi dondurmuşlar.
Yok şöyle bak.
Bug'a girmiş.
Evet. Sıkıştırdık onu orada. Öldü o. Bizi de sıkıştırmışlar orada.
1700. Bastım ultiye gitti.
Bir işe yaramıyor oğlum. Senin attığın ultilerin hiçbiri vurmadı.
Aynen ya. Ulti vurmuyor. Sadece bu.
Gel. Şuraya gir. Gel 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 gel. Arkadaşlar o kodu bu maç bittikten sonra göstereceğim. Dur. Gel buraya gir.
Gel.
2, 3.
Ha. Abi.
Birinci olduk. Bu ikili güzelmiş.
Hayır. Hayır.
İyi.
Bunun adı ne olsun? Bunun adı ne olsun?
Anne kucağı.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar eksi 5 yedik, artı 9 aldık.
Anne kucağı.
Artı 4 kupa almış gibi. Aa, 38 8'e geçeceğim. 40'ta mega var. Her neyse arkadaşlar, kodu gösteriyorum buradan. Tabi sizin destekçinize bağlı kaynaklar diyoruz.
Oha.
Ne var lan burada? 39 taşa mağara adamı Frank var.
Aynen bana da çıktı ya.
Arkadaşlar buraya kodu gir kısmına <clears throat> şu kodu yazıyorsunuz. Klavye bir açılmadı ha. Buraya çift slash bu işaret süper gel çift slash, bir saniye.
Bak abi ben bunu aldım.
Pardon, yanlış oldu. Bu ve çift slash yapıyoruz. Kaç taş istediğinizi yazıyorsunuz. 360 taş diyorum. Ya da kaç taş olsun?
9, 1, 2000 taş.
30 taş diyelim, bir örnek gösterelim. 30 taş diyoruz. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 kere yapıyoruz. Çıkıyoruz. Şimdi çıktıktan sonra arkadaşlar yarım saat bir saat sonra geliyor. Fakat ben bunu kamerada gösteremeyeceğim. Çünkü bir saat falan bekleyemeyeceğim. Olursa olur. Arkadaşlar dediğim gibi kod bu kadar. Bu şekilde. Suplex aksesuar yıldız gücü. Bende o kadar altın yok. Neyse arkadaşlar eğer taşınız olsun istiyorsanız dediğim gibi kodu tekrar yazıyorum bakın. 2 slash çift slash bu iki tırnak işareti. Buraya Supercell Soru işaret ve çift slash. Şimdi buraya istediğiniz taş miktarını yazıyorsunuz. Ben 30 diyeceğim ya da hatta
100 de.
Yok, 100 170 taş isteyeceğim. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Arkadaşlar böyle 360 taş işe yarıyor da 950 taş ve 2000 taş olmuyor. Ben denedim. Maalesef olmuyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.